Ee, video başlamadan önce küçük bir açıklama yapmak istiyorum. Videoda neden bu kadar agresif ve sinirli olduğuma dair. Ee, vi- e, oyunun başında her şey çok normaldi. Hani selamımı verdim. Onlar da okey selamlarımı aldılar falan. Buraya kadar her şey normal. Sonra bir anda hani e, sen top musun falan demeye başladılar. Hani dedim evet öyleyim. Hani buraya kadar da her şey normal. Sonra bir anda bunlar hani bana hakaret etmeye, yolda seni görsem öldürürüm falan demeye başladılar. Bunlara da okeyim hani. Zaten sürekli böyle şeylere maruz kalıyorum. Ama sabah çok çok ters kalktığımdan mıdır nedir? Sinirlendim ve ben de onlara ters cevap vermeye başladım. Ben ters cevap verdikçe onlar daha da ters dediler. Hani küfretmeye falan başladılar. Sonra tüm takım sanki ben oyunda yokmuşumcasına benim hakkımda varsayımlarda bulunmaya, yok benim hormonum eksikmiş, yok hormonum fazlaymış falan diye tahminlerde bulunmaya başladılar. Ben de aylardır ranked girmiyordum. Hani biraz rank kasmak için girmiştim. Ama o an o kadar çok sinirlendim ki dedim hani ben bu oyunu bunları kazandırmayacağım. Sage oynuyordum zaten. Ee, özellikle Chamber ve Jett ikilisi zaten prey'di. O ikisine ne can verdim ee, ne de ultim geldi, onları uyandırdım. Biliyorum yanlış gelebilir ama bir şekilde yaptıklarının cezasını e, çeksinler istedim. Yapabileceğim de sadece bu vardı. Bu kadar yani, böyle bir açıklama yapmak istedim. Olayların hepsi e, kaydetmediğim yerde gerçekleşiyor. O yüzden açıklama yaptım yani. İyi seyirler dilerim.
I am who I am because I am who I am.
Sizi görmedim.
Kaç yaşındasın kanka? Seç.
Ayberk ilgilendiğine göre aşık oldun herhalde. <laughs>
Cevap vermeyeceğim, uğraşamam.
Top mop diye bilerek yapıyor.
Spike yerleştirildi.
Ya Omen kanka bloklama ya. Gözünü seveyim.
Biri öldü.
Şu S C söyle de mutelemesin ama. Oyun oynayak ondan sonra ne yapıyorsa yapar.
Ezelim şu malları.
Seni mutelememiş.
Mutelemiştir belki.
Hayır, mutelemedim. Sizce elimi onları susturmak için yorar mıyım?
Hiç mutelemediysen senden özür diliyorlar.
Yo ben lafımın arkasında.
Çıkın gidin.
Ama oyununu oynasın bir şey.
Dolduruyorum.
Tamam. Bak gördün mü? Çarpıldı yine.
Kanka muteleme. Oyunu oynayalım. Adam akıllı.
Mutelemek için elimi yoracağımı mı zannettin? Güzel öldünüz.
Tamam özür dilerim. Haklısın, oyununu oyna.
Sage gözünü seveyim. Can ver bana ya Sage. Sage iyileştirsene.
Hayır, sana saygı duymuyorum.
Oğlum ben demedim ki lan sana öyle bir şey.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum sabahtan beri diyorsun
Aa.
Bak gözünü seveyim bak.
ya aha top bu diye.
Mallaşma lütfen. Dereceli oynuyoruz.
Upsi.
Dereceli oynuyoruz bak. Şu an yapma bunu.
Burası iyi güzel de öyle ölüp bitecek kadar da değil.
Umurumda değil.
Ayrıca ben sana bir şey demedim ki oğlum. Bana niye heal meal attın onu?
Zaferi alıp eve dön.
Hey, e, hakkında düşüncelerim doğru ama şu anlık sana saygı duyuyorum. Oyununu oyna. Ben seninle muhatap olmuyor.
Ya çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Beyinsiz
Bir insan bari anne.
Ay, midem bulandırıyorlar.
Bak gidiyor gerizekalı öyle.
Aa, bunu ilk ölen kişi mi söylüyor?
Evet, ben dedim senin ölmeni izliyorum şimdi. Ben delikanlı olarak öldüm ama sen top olarak öleceksin.
Spike yerleştirildi.
Wow.
Wow.
Son oyuncu.
Seç. Adam akıllı oynayacaksan oyna bak.
Oğlum yemin ederim.
Heal meal atmıyorum. Oynamayacaksan F F vererek siktir ol direkt ikimiz
Ayberk. Ayberk. Bir yandan iyi oldu oğlum. Tak şey veriyor, enerji veriyor. Top mop ama.
Acaba bu sefer
Dur götüne bıçağı bir takayım. Oh!
Tamam aga, toksiklik yapmayın ya.
<laughs> Ben şu an oyunu saldım yani. Eğleniyorum. <laughs>
Aynen, kolum yok demiyor da oyunu saldım eğleniyorum diyor.
Aynen.
Aynen, bu yalanları her gün yüzlerce kez duyuyorum.
Benim, benim
Seç.
kimlerden duyuyorsun?
Senin gibi kolsuzlardan tabii ki, kimlerden olacak?
Allah Allah. Aptal gerizekalı.
Seç. Kaldır beni.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Jet seksen yedi.
Bakın şimdi.
Duvar at kaldır kanka.
Helal.
Of. Aga. Bazıları kolsuz. Bazıları topu.
düşman başına bir mermi yeter herhalde, değil mi?
Bravo, bir boka yaradın sonunda.
Bravo. Sage top musun tüfek misin?
<laughs> Gerizekalı.
Sage top musun tüfek misin? Bak sana soru soruyorum.
Kanka kalp kırmaya değmez be.
Ya bırak bunun kalbi mi var oğlum? Sage şaka maka vallahi seninle uğraş. İster top ol ister gay ol artık ne olursan ol. Vallahi uğraşıyorum yani. Canım sıkıldı biraz.
Çanak iki kişi. Şu gerizekalıyı bırakmayın, ölür yoksa.
Ha öldüm.
Çekilin yolumdan.
La bırak vermesin onun canına muhtaç mısın ya? Boş.
Seç arkaya duvar at.
Atmayacağım.
Bir arkasına at, buraya atma. Oğlum buraya atma. Aptal mısın sen? Duyuyor musun beni?
Duvar kuruldu.
Bir şey soracağım. Duvarı niye oraya attın? Emre.
Efendim.
Allah'ını ver kanka. Ben
Yok oğlum ne veriyorum, mal mısın?
Oyun kazandıracağım.
Öbür adamlar, öbür adamlar
Değiştirmeden önce son tur.
Adam dalga geçer gibi iş yapıyor. Oyun oynayamıyoruz
La bırak oğlum Sage'i, sen salak mısın Sage'i taktın kafayı. Sanki Sage olmadan oynayamıyoruz mu biz bu oyunu?
Chamber duvarı nereye atmamı istersin?
Görevin daha bitmedi.
Hatta öbür taraftan dolanayım mı ben?
Sen bu şey değil mi? Serdar yapma Serdar.
Reis tarafında
Jeti indirdim.
Evet. Ya kardeş sen o adamdan sana takılma ona, boş ver. Sage kaldırsana. Neyse boş ver. Durma. Geriye dön de X'e bas geri.
Alırsınız ya.
Jete can bas, en doldu. Oğlum jete can bas, en var en.
Ya.
Görüşürüz.
Yok böyle bir mallaha ya.
Bir düşman kaldı.
Reis en son at.
Elinize sağlık. Kusura bak.